Yeah. Bir bakmışsın dibinde, ense köküne şak diye şaklak ay yarım bölüne. Kaçtı mı beni kimse tutamaz artık. Tüfekmiş de mermiye kafa atan bir çarpık. Üç duble içincese beni gör. Ver elime C dörtü, dünya bir kör. Güm diye patla, duman gibi dal. Nereye baksan yerle yeksan kural. Yat dedi yat dedi yat yat. Elimde makineli beynine nakşat. Kapağı deliğinden aç nar kafadan. Yattığın yer keyif, dönerim harbiden sağlam. Yat dedi yat dedi yat yat. Elimde makineli beynine nakşat. Kapağı deliğinden aç nar kafadan. Yattığın yer keyif, dönerim harbiden sağlam. Lan lan lan. Vızır vızır arıyorlar altı üst evin. Tohum mu çoktan verdim, işim temiz. Arap Şükrü'ye de dağıttım malları. Üç yere milyonla cepler dolu paraları. Altı üstü olmuş dönmüş hep tersine. Tar yazılırken ben girdim resmine. Yazıyor narko kafadan deli bir sistem. Geldiğim yeri sor, yollar hep gizem. Yat dedi yat dedi yat yat. Elimde makineli beynine nakşat. Kapağı deliğinden aç nar kafadan. Yattığın yer keyif, dönerim harbiden sağlam. Yat dedi yat dedi yat yat. Elimde makineli beynine nakşat. Kapağı deliğinden aç nar kafadan. Yattığın yer keyif, dönerim harbiden sağlam. Dönerim harbiden sağlam. Dönerim harbiden sağlam. Dönerim harbiden sağlam. Dönerim harbiden sağlam.